Hamsi de dalayım sana.
Of of ya bu sorun ne olacak ya kardeş? Çalış ya çalış ya bir türlü çalışmıyor. Nasıl olacak bu sorun? Sorunlar ya. Garson bir bir çorba al gel.
Ula bu uşağı biraz takılayım da. Ulan uşağım bu mevsimde çorba içilir mi?
Ya ne içer kardeşim ya?
Bir şey içme kardeşim. Hamsi yiyeceksin hamsi. Senin ile koysunlar da beni de mezara. İkimizi mezara. Nom, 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 nom. Hamsi yiyeceksin. Ha bu mevsim hamsi mevsimidir da. Ya. <laughs>
Ya adeta beynim durmuş ya. Vallahi billahi.
Hamsi yiyeceksin uşağım hamsi. Hamsi yemedin mi kafa çalışmaz.
Niye bu hamside ne var ya?
Ya ne yok ki ya? Hamsi yiyeceksin. Ha bu mevsim oldu mu hamsi yiyeceksin uşağım. Başka bir şey yemeyeceksin.
Allah Allah.
Ha? Benim gibi bak hamsileri yiyeceksin.
Yiyince ne oluyor ki?
İkimizi koysunlar da baş aşağı mezara, baş yukarı mezara. Ya.
Ya amca ben sana bir şey soracağım.
Buyur uşağım.
Senin Karadenizli olduğunu biliyorum. Yani Laz olduğunu biliyorum.
Övünmek gibi olmasın lazım değil mi?
Ama benim bildiğim kadarıyla Lazların böyle biraz burnu uzun olur. Seninki küçücük. Niye?
E, uşağım ben dışarıda büyümüşüm değil mi? Memlekette büyümemişim. Dışarıda, dışarıda büyümüşüm. Dışarıda büyümüş bir lazım ben.
Ondan küçük kalmış.
Ondan küçük kaldı. Eğer memlekette büyüseydim uşağım, o memleketin bereketli yağmurları burnumu da uzatırdı, şeyimi de uzatırdı, boyumu. E,
Amca sen ne yapıyorsun?
ne mi yapıyorum? Görüyorsun da uşağım, yediğim hamsilerin kafasını kutuya koyuyorum da yani.
Niye o altın mıdır amca?
E, bu altından kıymetlidir uşağım, hamsinin kafası, hamsinin kafası. Ne demek ya?
Hamsinin kafası olunca ne oluyor ki?
E, hamsinin kafası adamın kafasını çalıştırır.
Yapma ya.
Bildiğin gibi değil ya.
Allah Allah.
Öyle kafayı çalıştırır, öyle kafayı çalıştırır ki kafa kafalıktan çıkar, sağ olur bir makine. Aynı makine gibi çalışır kafada.
Yani şimdi ben bu hamsinin kafasını yesem, yani şimdi benim kafam çalışır mı?
Hem de nasıl, hem de nasıl çalışır, nasıl çalışır bir bilsen. Bunu yedin mi kafama çile gibi çalışıyor diyorum sana da.
Allah Allah.
İstersen sana satayım bunu uşağım.
Amca valla benim kafam da durmuş. Öyleyse benim yemem lazım ya.
E sana satayım bunu o zaman, bu çok kıymetli bir şeydir.
Tamam. Kaç para?
E, vallahi tanesini iki buçuk milyona bırakırım sana da. Güzel hatırın için.
İki buçuk.
Başkasına vermem zaten, eve götüreyim. Sabahleyin aç karnına bir tane yutuyorum onu. Öğle aç karnına bir tane yutuyorum. Akşam aç karnına bir tane yutuyorum. Gece yatarken aç karnına bir tane yutuyorum onu da.
İyi bana bir tane, bana bir tane ver.
Bir tane... Heh. E, bir tane olmaz. Aldın mı dört tane alacaksın, on milyon.
Niye amca dört tane?
E öyle. Sabah öğle akşam yatarsan uşağım. Bir tanesini şimdi sana vereyim. Aç bakayım ağzını. Aç onu bakayım. Heh. Ye bakayım. On milyon rica edeyim. Yok, zor olabilir. Zor olabilir ama neticeyi düşün uşağım. Kafa çalışacak. Ben hemen bunun ağzını da kapatıyorum. Ha böyle koy cebine. Şimdi bu diyelim ki akşam.
Hı.
Yatarken de bir tane yutacaksın. Geri kalan iki tane sabah aç karnına bir tane, bir de öğlen de aç karnına yutacaksın. Tamam mı uşağım?
Aynen, aynen doktor reçetesi gibi ya.
Ne demek hamsi bu, hamsi, hamsi. Başka bir şey değil uşağım.
Tamam.
On milyonu rica edeyim.
Al.
<laughs> E, geçmiş olsun. Uşağım hesabım ne kadar? Beş milyon. Ama bunu da tamam mıdır?
Tamamdır. Hemşerim bir dakika bakar mısın?
Buyur hemşerim.
Sen balıkların tümünü yedin, beş milyon verdin.
Evet.
E bana kafasını on milyona sattın, nasıl olur?
Uşağım ben sana ne dedim? Hamsinin kafasını yersen kafa çalışır demedim mi? Dedim. Bak kafa çalışmaya başladı bile. Bak kafa çalışmaya başladı bile. Başladı bile de. <laughs> Yesin seni.